Dünyamız artık yeni bir değişim dönemine girdi. Bu dönem 25-30 sene aslında devam edecek bir dönem. Biz hep bu zamana kadar özellikle son 10-15 senedir yüksek öğretim yetkilileri, rektörler, hocalar hep şöyle derdik. İşte geleceğin üniversiteleri, geleceğin meslekleri, geleceğin yetkinlikleri diye. Bana göre artık gelecek gelmiştir. Dolayısıyla biz bugünün atmosferine göre, bugünkü bilgilerimize göre yüksek öğretimi, eğitim öğretimi bölümlerimizi üniversite olarak da bu dönüşümün farkında olduk. 3-4 senedir üniversitemize yapay zeka dersleri, her bölüme yapay zeka dersleri, bu senede tüm eğitim sistemimizi yapay zeka destekli hale getiren bir sistem kuruyoruz. Mikro krediler, yani sertifikalar, sertifika programları, bunlar artık eğitimin içine girmiş durumda. Bunun nedeni de şu, artık dünyada işe almak için sadece diploma sorulmuyor. Mesela 10 sene önce bu yetkinliklerin, sertifikaların oranı, işe kabuldeki oranı %10 iken şu anda bu %50'lere kadar çıktı. Yani siz bir kişi mezun olduğunda, bir yere başvurduğunda artık yetkinliklerini ve sertifikalarını sorgulayan bir sisteme doğru gitti. Diplomanın önemi azalmaya başladı. Diplomanın yanında bunların istenme oranının 10 sene içinde %70-80'lere çıkacağı söyleniyor. Bu bize şunu ifade ediyor. Siz eğitim öğretim planlarınızın içine bu dersin alan dışı yetkinlikleri, yeterlilikleri koyacak sistemleri kurmalısınız. Bir süre sonra üniversiteler bir yapay zekanın, iki bu mikro kredilerin, işte sertifikaların ağırlıklı olduğu bir eğitim modeline doğru gidecek. Diyelim ki işletme okuyacak bir öğrenci veya diş hekimliği okuyacak veya hemşirelik okuyacak. Hemşireliğin temel dersleri dışında hangi oranda farklı bölümlerden, farklı bilimlerden dersler alabiliyor ve hangi oranda ne kadar yetkinlikler, krediler dışarıdan sertifika alarak bu derslere saydırabiliyor. Aslında bu iki konuya mutlaka öğrencilerin bakması lazım. Yani bir üniversite bize kendi alanımız dışında neler kazandırıyor? Bunlar çok önemli hale geldi. Bunun önemi dediğim gibi 10 sene önce %10 iken şu anda %50'lere doğru geldi. Eğitimin de aslında adı biraz böyle işte yapay zeka destekli esnek öğrenme diye bizim kurguladığımız modelin de adı bu zaten. Esnek bir modele doğru hızla gidiyor. O yüzden bu modeli kurgulayan, bu modeli öncülük eden, bu modelin içinde olan üniversiteler dünyaya kolay adapte olabilecek mezunlar yetiştirebilecek. Aksi halde geleneksel modelle olan bu sistem yavaş yavaş kaybolacak, yerini bu sistem alacak. Buna hazırlıklı olmalıyız üniversiteler olarak.
Üniversitelerde çok kullanılır ya, işte bu şu meslekler kaybolacak, geleceğin mesleği şunlar olacak gibi. Benim buradaki kanaatim şu, aslında meslekler kaybolmayacak, meslekler dönüşecek. Bir kere önemli bir husus bu. Çünkü bu teknoloji çok hızlı değişince insanlar böyle bir şey söylemek zorunda hissediyorlar kendini. Bu meslekler kaybolacak, bu meslekler gelecek. Aslında mevcut meslekler dönüşecek. Belki bu kadar çok meslek yerine daha temel bilgilerin alındığı mesleklere doğru gidecek yüksek öğretim. Yoksa yeni yeni isimlerin çok burada bir mantığı yok. Aslında biz Türkiye olarak da bunları yaşadık. Yüksek öğretime yeni monte edilen isimlerini söylemeyeyim, pek çok geleceğin bölümleri diye bölümler şu anda adı sanı duyulmuyor. O yüzden bu mevcut bölümlerin dönüşmesi burada daha mantıklı bir husus. İşte bu hem Dünya Ekonomik Forumu raporlarında hem Dünya Bankası raporlarında, yani tüm raporlarda genellikle şöyle bir husus var. İşverenler mezunların niteliğinden memnun değil bir kere. %60-70 oranına çıkmış bu memnuniyetsizlikte. Kendi mesleğinde çalışma oranları, mesleği dışında çalışma oranları %50'ler civarında. %40-50'ler civarında. Yani bir kişi bir alandan mezun oluyor ama başka bir yerde çalışmak durumunda kalıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Siz eğitim öğretiminizi çok esnek yapın. Başka disiplinlerle ilişkiyi kolay kurabilsin kişi. Dolayısıyla mezun olduğunda alanı dışına kolay adapte olabilsin. Tüm herkesin yapay zeka ile tanışacağı bir ortam oluşması artık önem kazanmakta. Yani tüm bölümler, tüm birimler, hocalar, tüm idari personel dahil topyekün yapay zeka ile tanışmalı. Ben hani bu kadar birikimimle şöyle bir cümle kullanıyorum herkese. Diyorum ki bu akşam yapay zekaya başlayın diyorum. Yapay zeka eğitimini. Ben de başladım çünkü. Bu artık kaçınılmaz bir şey. Bunun yaşla, süreyle, makamla bir ilgisi yok. Yani mesela bir kişi hemşirelikte okuyorsa psikoloji bölümünden, işte bilgisayar bölümünden, diş hekimliği bölümünden de dersler alarak veya modüller alarak böyle çap yaparak kendini çok yönlü yetiştirmesi. Birinci buna imkan veren kurumlar önem kazanacak. İkincisi de ayrıca başka yetkinlikler kazanacak sertifikalarla bunu donatması gerekiyor. Böyle mezunlar gelecekte her zaman iş bulabilir. Dünyanın her yerinde de iş bulabilir. Sadece böyle bir alana sıkışmış, sadece bir koridorda verilen bir eğitim sonrası hangi alanı okursanız okun, bugün çok popüler olan meslekler dahil bunlar da artık kendilerini aşmak, sınırları başka koridorlara gitmek, başka bölümlerle ilişki kurmak zorunda olacak.
Hem günümüzde hem yakın gelecekte aslında sağlık ve teknoloji alanlarındaki bölümler yine geçerliliğini koruyacak. Bu bölümünden mezun olanlar kolay iş bulacaktır diye düşünüyorum. Özellikle sağlık alanında işte diş hekimliği, hemşirelik, fizyoterapi, ebelik bölümleri aslında çok popüler olmaya başladı. Bunlar bu alanın öncü meslekleri diye düşünüyorum. Eczacılık yine farklı şekillerde gelişen, fonksiyonunu da değiştirerek giden bir bölümümüz. Teknoloji alanındaki bölümler, mühendislik alanındaki bölümler, özellikle bilgisayar yazılım bölümleri yine popülerliğini koruyacak. Meslek yüksekokullarında mezun olanların gerçekten bu konuda iyi yetişmişse, iş dünyasıyla, gerçek hayatla birlikte eğitimini yapmışsa iş bulma oranları %80-90'ların üzerinde diye düşünüyorum. Biz de mezunlarımızı izliyoruz. Mezunlarımız iş bulma oranları bu oranlarda, hatta daha yüksek oranlarda. Adaylarımız, üniversiteye girecek olan adaylarımız bir kere sevdikleri bir alanda okumayı daha çok tercih etsinler. Çünkü daha sonra sevmedikleri alanlarda okulu bırakma, bölüm değiştirme oranları da hızla ülkemizde artmakta. O yüzden öğrenciler bir kere sevdikleri alana, kendilerine dediğim gibi temel eğitim dışında farklı yetenek kazandıracak üniversitelere, birimlere gitmelerini ben tavsiye ederim.